Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, tamamlanması ile şehrin otopark ihtiyacının büyük oranda karşılanacak, karşılayacak olan Kent Meydanı ve Yeraltı Otoparkı projesi ile çevresinde başlatılan altyapı çalışmalarını yerinde inceledi.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları tamamlanması ile şehrin otopark ihtiyacını büyük oranda karşılayacak olan Kent Meydanı ve Yeraltı Otoparkı projesi ile çevresinde başlatılan altyapı çalışmalarını yerinde inceledi. Proje sahasındaki çalışmaları kontrol eden Başkan Şerifoğulları'na ilgili birim müdürleri ve proje mühendisleri de eşlik ederek yapılan çalışmalara ilişkin bilgiler verdi. İnceleme sonrası açıklama yapan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, önümüzdeki günlerde hizmete sunmayı planladıkları projede sona doğru gelindiğini aktardı. Toplam otuz sekiz metrekare alanda dokuz yüz kırk araçlık iki katlı yeraltı otoparkı yapıldığını, çevresinde ise altyapı çalışmalarının yürütüldüğünü aktaran Başkan Şerifoğulları açıklamasına şu şekilde devam etti. Şehrin geleceğini düşünerek hayata geçirdiğimiz diğer vizyon projelerimiz gibi bu projemizde ileriye dönük hizmetlerimiz arasında yer alıyor. Elazığ'ın hem bugününe hem de yarınına hitap eden bir çalışma. Büyük oranda tamamladığımız projemizi önümüzdeki günlerde hizmete sunmayı planlıyoruz. Yol genişletme çalışmalarımızın ardından asfalt serimini de gerçekleştirdiğimiz alanda son olarak çevre düzenleme ve peyzaj işlemlerine geçeceğiz. Kısa bir zaman dilimi içerisinde ise meydanı hizmete hazır duruma getireceğiz. Merkezi bir noktada sürdürdüğümüz inşaat çalışmalarında yaya ve sürücülerimizin gösterdikleri sabır ve destekle her zaman yanımızda oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şehrimize yeni bir kimlik, yeni bir prestij kazandıracak projemizin de bütün hemşehrilerime bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum dedi.